Gönlünde pişip de diline erişemeyen nedir Halime Sultan? Kaç gündür susar durursun. Kem söz ettiysem dilim çürüye. Bilmeden gönlünü kırdıysam yüreğim kertile.
Kem söz gelecekse senin tatlı dilinden gelsin Ertuğrul. Bunca vakittir erimsin, yiğidimsin. Ne kem sözünü işitmişliğim, ne de yüreğimi incitmişliğin vardır.
Öyleyse nedir bu halın?
Süleyman Şah öleli iki kış üç yaz geçti Ertuğrul. Ne dur bildik ne durak. Ne bir yaylakta ne bir kışlıkta gün yüzü görmedik. Göçerin yorgunluğu düze konduğunda başlarmış. Bahar gelip düşülecek yolun tasasını büyütür içinde. Lakin ne gün yüzü arar gözlerim, ne de göçün tasası karartır yüreğimi. Senin yanında olmak yeter bana.